Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. İlk defa Ayça ile ne yapıyoruz Ayça? Brawl Stars oynuyoruz. Ayça'nın tableti de burada, göster Ayça ekranını. Ayça 3372 kupa arkadaşlar ve sadece Bo ve Tara ile oynayacağız.
Aynen.
Değiştirmeyeceğiz. Çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla Ayça Brawl Stars için like atmayı unutmayın ama misafir olarak, değil mi Ayça? Temelli değil, misafir olarak geliyor.
Arkadaşlar bu arada benim bunun adı neydi ya? Dur unuttum.
Kupa yolu.
Ha, kupa yolunda kutu var. Onu açacağım.
Aynen, onu açmaya çalışacak Ayça. Ayça Bo'la, ben de hep Tara ile oynayacağım. Ayça'ya daha fazla Brawl Stars için like atmayı unutmayın misafir olarak. Güzel Black sesi gelirse belki ikinci bölüm atarız Ayça'yla.
Aynen arkadaşlar.
Hadi bakalım. O zaman başlıyoruz Ayça.
İnşallah çıkar bana kutudan bir şey.
Aynen. Hadi başla. Hazır ver Ayça. Dediğimiz gibi Ayça'yla misafir olarak Brawl Stars için like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hazırladım.
Ve kanalımıza da abone olun. 11 abone özel şarkı gelecek Ayça.
Evet.
Şarkı gelebilir büyük ihtimal. Düşünüyorum. Neyse hadi. Şuradaki yükü alalım gel.
Hadi. Şurada var. Sen onları al.
Tamam, ben bunu alayım, sen onları al.
Şurada bir tane var.
İlk defa Ayça'yı çekiyoruz. Çok güzel olacak arkadaşlar inşallah. Öyle şey yapıyor.
Evet.
Aha Ayça şurada Nani var. Ayça bu arada biraz da sohbet edelim çekerken. Nani'yi nasıl buldun?
Tamam.
Ben çok beğendim.
Nani'yi ben de çok beğendim. Çok güzel.
Yani çok iyi bir karakter. Yakından 3500 vuruyor.
Arkadaşlar biz sabah da böyle çift hesaplaşma oynadık.
Aynen hep oynadık ama onu videoya çekmedik. Çünkü ayrıydık. Aynı evde değildik.
Aynen.
Hop Ayça ben ölüyorum. Ölmedim, tamam dur.
Ben de ölüyorum. Ben ölüyorum.
Ölme. Öldüm.
Öldüm.
Su. Arkadaşlar dur, bir takım gidiyor. Allah internet kastı. Allah kahretmesin. İnternet kastı.
Ya.
Rezil olduk ilk maç. Neyse arkadaşlar. İkinci maçımıza geçeceğiz şimdi. Ben çok eksi yemedim. Hadi tekrar oyna de. Lan Ayça çıkış dedi.
Dur.
Neyse. Hemen hazır veriyoruz arkadaşlar. Sizleri çok bunaltmıyoruz. Dediğimiz gibi ilk defa Ayça ile geliyor.
Evet.
Ayça'yı zaten görüyorsunuz ekranda.
Arkadaşlar biz sabah da çift hesaplaşma oynadık.
Bu benim ekranım. Aynen sabah da bayağı oynadık. Ayça da iyi kupa kasıyoruz bu arada.
Ama Nani aldı bizi habire.
Aynen hep bizi naniler öldürdü. Gıcık olduk. Buradakini alalım. Şimdi ikimiz aynı anda vuralım.
Şunu.
2-3 vuruşta alıyoruz hadi. Tamam onu da al.
Tamam.
Ya da ben aldım. Oo gel, ortada çok var.
Şurada var. iki tane var. İki tane var.
İnşallah biri pusmamıştır buraya. Gel. Şu ortada 3. Aha şeliler geldi buraya Ayça. Haberin olsun. Şellilere ben vuruyorum ufaktan ufaktan. Allah dur, sıkıştım ben buraya. Aha anne alırız alırız.
Alırız alırız.
Git üstüne git üstüne.
Alırız.
Orada fight çıktı. Tamam o takım öldü. Dur bunları da alırız. Abi bekle ama ben ölüyorum. Yok ölmüyorum ölmüyorum. Gel bro saldır. Saldır bro.
Saldır saldır saldır.
Tamam öldü ama ben de öldüm. Ayça saklan. Çok gitme.
Tamam.
Çalıya pus. Oradaki yakındaki çalıya pus. Arkadaşlar Ayça da artık öğrendi değil mi Ayça?
Evet.
Tam bir brawler olduk. <laughs> Kal orada.
Şurada bir Colt var.
O hesaplaşma. Kal orada kal kal. Yerini bilmiyor. Kal. Dal dal dal. Geliyor yakında dal. Dal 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 alırsın. Bitti mi? Ha yok, arkadaşı varmış. Tamam geldim ben. Nerede arkadaşı?
Bilmiyorum, ben buraya şeyimi kurdum bu arada.
Buralarda bir yerdedir illa ki, pusmuştur kesin.
Şuradan geldi Colt.
Nereden?
Şuradan.
O zaman arkadaşı da orada. Gel gidelim.
Şuraya bakayım. Yok burada değil.
Aa öldü.
Aa herhalde.
Gazı öldü salak. <laughs> İşte bıçak. Birinci olduk arkadaşlar. 9 kupa. Ben bu arada tarayı yeni çıkardım ve mavi tarayı aldım. Video dışı aldım. 500 yıldız puanıyla aranıyor. Bence güzel skin. Mavi tara. Ben 11.730 kupayım. Bakın taranın da sembolünü yaptım. Ayça'da 3379 kupa. Hadi bakalım hazır.
Hadi arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ayça ile ilk Brawl Stars videomuz.
Karakter değiştirmeyeceğiz.
Aynen değiştirmeyeceğiz. Aynı karakterlerle oynayacağız arkadaşlar. Bo ve Tara duosu.
Hadi.
Ha, muhabbet ediyorduk. Ben Nani'yi çok sevdim. Sen?
Ben de.
Bir de bu güncellemeyle yeni bir şey geldi. Onu sana göstermedim. Bu maç bitsin gösteririm. Artık günlük ve sezonluk görevler diye ayrıldılar görevleri.
Aa.
Göstereceğim sana bu maç bitsin. Çok ayrılma benden. Benim de canım az çünkü.
Oo, Nani sıkıştırdı beni şu an.
Öldün mü? Tamam kaç kaç kaç, oradan kaçarsın. Tamam seni gördüm, yakınımdasın.
Ya şu an biriz.
Hop Ayça ölüyorum. Öldüm. Ayça kaç, Ayça kaç, Ayça kaç. Öldük.
Kaçamadım.
Arkadaşlar kaçamadı. Çünkü şu iki takım sıkıştırdı. Neyse olsun. Bir kere birinci olmuştuk. Devam ki. Tekrar oynadı. <laughs> Ya Ayça. Neyse dur sana şu görev şeylerini göstereyim. Gir görevlere.
İptal diyorum ve görevlere gidiyorum.
Bak Ayça görevlere gir.
Gelelim.
Bak artık ayırdılar. Günlük. Aa, ha sen güncellememişsin. Neyse tamam. Bak artık böyle oldu. Bak bir dakika. Niye pardon arkadaşlar yanlışlıkla Rosa'yı aldım. Bak günlük görevler, sezonluk görevler. Ondan sonra yeni görevler böyle ayırdılar Ayça.
Peki o soru işaretleri ne?
Yakında gelecek çünkü daha gelmedi. Bir dakika ben Tara'yı alayım.
Arkadaşlar ben ücretsizle oynuyorum.
Aynen Ayça Brawl Pass satın almadı. Ben aldığım için arkadaşlar ben normal Brawl Pass'ten de alıyorum. Hadi bakalım Ayçuş, bu sefer win istiyorum.
Oo, çok kutu, çok güzel bir yerde doğduk.
<laughs> Nerede?
Sen şuraya git.
Aynen. Tamam.
Sen şöyle git.
Ben buraya gidiyorum. Sen orayı al. Biz hep böyle arkadaşlar aramızda konuşuruz. Hop. Buraya Ayça Daryl geldi.
Tamamdır, bekle geliyorum. Şunu alayım. Nerede?
Ya menzil çok yavaş doluyor bu Tara'nın. Şuradaydı. Ha bak burada. Gel gel gel. İkiyiz biz alırız onları. Hop bir dakika. Kar geldi. Kaç oradan kaçabiliyorsan. Dur. Aha aldık Karl'ı.
Aldık.
Gel Daryl'ı da alırız belki. Allah dibine girdik Daryl'ın. Neyse dur alıyoruz. Alıyor muyuz? Öldün mü?
Öldüm ben.
Tamam ben aldım. Aldım be. İşte bu. Bir takımı biz yok ettik Ayça. Seni bekliyorum.
Sen pus şu an bence.
Aynen pustum burada bekliyorum seni. 4 takım kaldı. 3 kaldı. Güzel. Artıyı garantiledik artı kupayı.
Gaz gelmesin yalnız.
Aha hesaplaşma. Dur yok gelmez gelmez. Şöyle hafiften hafiften ben gidiyorum.
Ben şuraya ultimi kurdum.
İnceden inceden.
Evet. Şuraya bir bakalım. Yok birisi.
Yoklar burada. Lan!
Aa! İnternet.
İnternet takıldı. Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın değil mi Ayça?
Evet. Evet.
Birinci olduk bu arada biz. İnternet birden kastı ve telefon çaldığı için durdurmak zorunda kaldık. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Ayça yeni skinler hakkında ne düşünüyorsun? Kötü Cin, İnşaatçı Jackie.
Bence çok güzeller.
Bence de hepsi çok güzel skinler. Dikkat edelim.
Of, çok tehlikeli.
Spike. Oh!
Oh.
Sen de mi öldün? Ben de ölüyorum galiba. Yok ölmedim ölmedim. Tamam ben kaçıyorum. Ya Spike bir sal ya.
Kaçabildiğim kadar.
Ha, tamam ben kaçtım Ayça odun arkasına. Ben odun arkasındayım.
Arkadaşlar Aybars bunu kardeşime gösterirken bu oyunu şuradaki odunların içine saklanabilir miyiz diyordu.
<laughs> Ha aynen.
Ya da yok, biz bu spike'lara dalmayalım.
Dağılmayalım.
Gel aynen sağdan sağdan biz kaçalım.
Şöyle. Tamam.
Bu arada daha fazla Brawl Stars videoları için
Şurada birisi mi var? Ah, Allah Allah. Sıkıştık.
kaç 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 kaç.
Kaçıyorum.
İnşallah orada spike'lar durmuyordu. Duruyor mu? Durmuyor. Tamam. Kal orada. Odun arkası kal.
Uzaklaştım.
Orada ya değil. Öbür odun arkası. Dur, sıkacak oradan sana Sprout, kaçsana. Görüyorsun sıkacağını. İnşallah orada dışarıda Spike yok. Tamam, Spike oradaymış. Ben doğuyorum. Biraz daha sabret. Tamam, doğdum. Şu anda bana vuramıyorlar. Hadi. Arkadaşlar çok zorlanıyoruz. Allah kahretmesin. Güm güm. Spike öldü. Aa, ben de öldüm. Ayça saklan. Çalıya git. Ay, arkadaşlar öldüm. Öldük. Öldük öldük. Yok ölmedik.
Ölmedik.
Öldük. Şimdi öldük.
Ölmedik.
Zehiri değiyor. -1 mi yedik? 0 mı yedik? Bakalım. -1 yedim ben. Sen 2 mi yedin?
Ben de.
1 yedin. Arkadaşlar çıkış diyelim. Yine bir maç daha yapacağız. Ben 11.737 oyun.
Arkadaşlar ben karakterimi değiştirmek istiyorum ya.
Tamam, değişti.
Çünkü biraz daha yeni çıktı.
<laughs> Aynen.
Şey bir oynayayım.
Tamam. Abi bir.
Hatta yükseltelim.
Aynen. Aha. Bibisi 6 seviye oldu Ayça'nın. Yakında aksesuar çıkmaya başlayacak Ayça'ya da. 7 seviye yapınca aksesuarlar çıkıyor Ayça.
Tamam.
Yakında sana da çıkmaya başlar. Bu arada Ayça video verdiğin için teşekkür ederiz. Aybars Atayoğlu ailesi olarak sana. Çok istiyorlardı seni videolarda. Bu arada kart açılımı da çok istiyorlar. En kısa zamanda atarız değil mi?
Hı hı.
Misafir olarak gelirsin.
Şurada iki tane var.
Aynen alırız bunları da. Tamam, vur sen şunu al hemen. O burada da 2 tane var. Öf Ayça ne yaptık?
Oo, ay nane geliyor.
Nani mi geliyor? Tamam tamam. Sen biz artık 6 olduk. Bir şey yapamaz Nani artık. Gel şuradaki Jack'e saldıralım. Gel, o daha 2'ymiş. Gel. Gel gel gel, daralım şu takıma gel. Canları da az zaten. Ama Emz dur ama Emz dur ama. Hayır Emz, Allah belanı.
Yine başlandık.
Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum.
Yine 4. olduk. Allah'ım. Neydi günahımız?
Ama pembe emzi aldı yalnız.
Tamam, tekrar oynadı. Arkadaşlar şansımıza ya. Son iki maç daha yapalım değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ha, skinleri konuşuyorduk en son. Ben en çok şeytan cini beğendim.
Ben de.
Çok güzel ya. Kötü cin pardon.
Sen şuraya git, ben de buraya gidiyorum.
Tamam. Çok güzel ya. Değil mi? İnşaatçı Jack'i de güzel.
Bence de.
İnşaat bu arada arkadaşlar fiyatını bilmeyenler için kötü cin 150 taş. Biraz pahalı. Ama inşaatçı Jack'i 30 taş. Yani siz de alabilirsiniz biriktirip. Değil mi? Ayça Elrido Primo aldı. Geçen gün indirime girmişti. Çok mutlu oldu hatta. Bir maç sonra Elrido Primo ne yap görsünler.
Aybars diyordu ki senin iyi bir karakterin olmasını istiyorum Ayça.
Skinin.
Al bunu. Evet.
<laughs> İyi bir skinin olsun diyordum, Ayça'yı aldı.
Yani. Aynen.
Sen al onu, o kutuyu. 3 olduk.
Aldı. Aa!
Aa kaç. Kaç, topuk yap topuk yap.
Ya da ben alayım mı bunu?
Al, alma alma alma, boş ver.
Alayım mı? Ay almayayım. Almayayım.
Eyvah dur, gel benim tarafıma doğru.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Beni görüyor musun? Gel buraya.
Gördüm.
Gel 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 gel. Tamam güzel. Canımızı dolduralım burada.
Aa, Allah kahretsin, kim o? Daryl. Tamam alabiliriz, gel. Yardım et, alabiliriz.
Alır mıyız?
Oo, yanında da Shelly var, neyse. Dur. Ah, Ayça dur.
Alırım.
Tamam aldık.
Aldık.
Dur, onun arkadaşı var.
Arkadaşı şuralara sıkıyor.
Öbür çalıda da arkadaşı var. Ben çok gitmeyeyim, benim canım az. Ayça tek kişiyle kaldık oradaki.
Tamam.
Nerede ama? O onun arkadaşı değil miydi yoksa ya?
Yo değildi bence.
Onun arkadaşı değilmiş. Değilmiş Ayça.
6 olduk şu an yani.
Aynen.
Güven.
Bizden kaçamazlar.
Ay. Sık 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 sık.
Sık sık sık, uzaktan uzaktan alırız bunu. Sık sık sık.
Aa! Sık sık.
Ultimi attım. Tamam. Biz de arkadaşı ölmüş onun.
Aldık mı?
Çak.
Evet.
Arkadaşlar bir maç daha yapıyoruz değil mi?
Evet, son maçımız.
Belki de iki maç. Aynen. Devam ki. Devam devam devam. Ha, olmuyormuş. Tamam neyse.
Bir dakika arkadaşlar. Ben savaşçı seçiyorum.
Arkadaşlar 12.000 kupam ama çok az kaldı. Hayır yeter. Çok değiştirme. Bibi ile devam et. Sen Bibi ile iyi oynuyorsun.
B ile B B.
Tamam Bibi Bibi. <laughs> Çok değiştirme.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda Ayça ile duo oynadık. Yani çift hesaplaşma değil mi?
Evet.
Onun dışında skinleri falan da açtım. Muhafız Rico, o da çok güzel değil mi?
Muhafız Rico Aybars da var.
Ben aldım. Aynen. Çok güzel bir skin ama.
Sen şuraya git, ben oraya gideyim.
Değil mi Ayça?
Evet.
Bu arada yazdıkça Pem de var. Pem'e yıllar sonra skin geldi Ayça. Pem ağlıyordu, artık gülüyor.
Bir Nisan şakası yapmıştı Supercell Pem.
<laughs> Ha, ek Pem diyor. Yumurta Pem.
Aynen.
Komik de oldu. <laughs> Kanmıştım ama ben biraz.
Alsana.
Alıyorum dur.
Ben de kalmıştım.
Saçımı. Tamam aldık. İkiledik.
Gel şuraya gidelim.
Arkadaşlar Tara'yı çok beğendim. Ama tek sevmediğim yanı menzili çok yavaş doluyor.
Ay ben sıkıştım burada.
Hadi.
Birisi var mı burada?
Oo dur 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 dur.
Oo oo oo.
Öldüm galiba. Öldüm Ayça kaç.
Oo, öldüm.
Öldüm Ayça kaç.
Kaçıyorum.
Öldüm Ayça kaç. <laughs> Aynen topuk sen.
Topukluyorum ben.
Gir oradaki çalıya kal orada. Gir oradaki çalıya kal orada. Hayır biraz aşağı. Tamam orada kal. Bekle beni orada. Ayça şu anda arkadaşlar. <laughs> Ben öldüm.
Dönüyorum.
Ayça orada dönüyor dönüyor. Çalıyla dost oluyor. <laughs> Hadi bakalım.
Dur sık sık.
Aa, şunlar yerimizi bilmiyor şu Gale'lar. Gel buradan biz topuklayalım. Onlar 8'miş. Gel. Ne yapıyorsun gel.
Aa.
Sessiz duyacaklar.
<laughs>
<laughs> Gel gel gel. Topuk topuk topuk. Dediğimiz gibi Ayça'yla daha çok Brawl Stars için arkadaşlar like atmayı da unutmayın. Değil mi Ayça?
Burada birisi, evet.
Hareketini yapamıyor şu an çünkü tabletle oynuyoruz.
Evet. <laughs> Ay ay ay, topuk topuk biz topuk.
Hayır ya. Rebzon atacağın yerin senin ben ya.
<laughs>
Benim üstüme attı. Kaçsana.
Öldün mü sen?
Evet kaç. Benim üstüme attı Rebzon'u çak diye.
Aa! Oo.
Oo, pusuya düştüm. Arkadaşlar son bir maç yapalım çünkü böyle bitirmeyelim.
Çok fena.
Güzel bitirelim istiyoruz değil mi?
Evet.
Tekrar oyna de. Son bir maç yapalım arkadaşlar. Bu maçı da inşallah kazanırız. Ayça beni dinliyor mu?
Arkadaşlar ben B'yi seçiyorum.
Tekrar oyna diyorum. Tamam seç.
Çok istedi canım.
Seç tamam.
<laughs> Bu arada Uğur Böceği B'yi almıştım ben.
Uğur Böceği bir aynen bende de var. Ama aynı karakter seçemediğimiz için oynayamıyoruz.
Ha, evet. Maalesef.
Çünkü seçilmiyor.
Bu arada sen normal şey B'yi, ben Uğur Böceği B'yi seçsem olmaz mı?
Ne? Ne?
Sen Uğur Böceği neden?
Olmaz. Skinle değil. Karakteri alamıyorsun aynı karakteri. Arkadaşlar son maçımız bu. Ayça Shelly geliyor.
Şeli geliyor, ben topuklar.
Topuklama ya. Vur uzaktan uzaktan. Hemen o kadar alır mı topuklamaya? Tamam ben de vuruyorum. Hadi sen de vur biraz.
Tamam vuruyorum.
Uzaktan uzaktan biz onu alırız. O onun yakınımıza girmesi lazım.
Nerede?
Gel şuraya gitti. Nereye gitti?
Nereye gitti Heh, burada.
Tamam. Burada. Vur, bir kere daha vursan ölür. Tek atarsın. Tamam helal. Al onu da.
Aa, şurada kutular var. Gaza şey oldular.
O tamam, al onları. Sen al hemen. Çok çok hasar yeme.
Nerede? Bir tane de burada var.
Ha çık. Tamam çok iyiyiz.
Tamam.
Bekliyorum seni, gel buraya.
Şurada baş birisi, burada birisi.
Yok yok. Yok.
Çünkü ay dur.
Aha şurada Rico var gördüm. O 6, dikkat edelim. Yanında da arkadaşı var. O 7. Eyvah. Ayça ben ölüyorum galiba. Öldüm ben. Gitme onlara. Ya da gitsem mi? Dur bakayım, fight mı var orada?
Gideyim mi?
Fight var orada, git. Dur bekle çekil. Tamam git. O şuradaki iki yükü de al. O güzel fight var orada. Bekle ben de geliyorum. Dal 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 sen dal. Şu karla dal alırsın. Ay hesaplaşma. Bitti mi?
Bitti.
Helal olsun be sana. Ayça taşıdı son maç beni arkadaşlar. İlk maçta ben taşımışım. O zaman bitirelim Ayça. Çıkış yap. Benim taram 9 rütbe oldu. Ayça'nın da 13 rütbede devam ediyor BC. Tara bana yeni çıktığı için böyle arkadaşlar. Bu arada
Arkadaşlar kutumu açıyorum ben.
kutu mu açıyorsun? Aa, bir maç tamam.
Bir maç. Hadi oynayalım oynayalım. Bir şey olmaz.
Sakin sakin. Arkadaşlar ilk ikiye girersek Ayça kutu açacak. Karakter çıkacağına inanıyorum. İnşallah çıkar videoda Ayça'ya karakter.
İnşallah.
Hem video başlığı olur. Ayça'ya karakter çıktı.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi.
Devam ki.
Şuradaki bir tane var. Orada bir tane var. Ama ben oraya gitmeyeceğim.
Ya sen ona git, ben ona gideyim. Ya da gitme aynen.
Çünkü orası çok tehlikeli.
Aynen. Oraya herkes gelebilir. Bir de senin canın az. Karakter olarak çok iyi vuruyorsun ama canın çok az. Sen onu al artık. Ben indirdim canını zaten.
<laughs> Şuraya.
Şu çalıya biri girdi gördüm.
Aynen.
Kim?
Şuraya sıkayım bir.
Hop bir dakika. O Gale ölecek orada galiba. Ölmedi. Yok bu çalıda biri yokmuş. Çıkmış buradan. Emz'in ultisi var. Dikkat et. Yavaşlatırsa ölürüz. Biz çok dalmayalım bu maç. Çünkü senin kupa kasman için oynuyoruz.
Aynen. Aa, şurada bir kutu.
Alalım. <laughs>
Alalım. Pusmasın beni.
Allah. Jackie var şurada.
<gasps> Ay aman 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 aman. Ay aman aman aman.
Aa aşağıdan da biri geliyor. Dur. Aşağıdan Gale geliyor. Altılık. Öldüm ben Ayça. Kaç.
Tamam ben kaçıyorum.
Kaç. Tamam kal o çalıda.
Ben topuk. Ben topuk.
Kal o çalıda. Neyse tamam. Gir o çalıya, kal o çalıda. Gir o çalıda. Tamam. Kal o.
Frank geliyor.
Aman kal o çalıda. Kaç. Yok kaç kaç kaç. Öleceksin lan kaç. Hadi Ayça be. İki takımın daha ölmesi lazım ama hala 4. Hadi be.
Orası fight mı?
Fight galiba. Fight var. Yokmuş fight. Bir dakika ben yine öldüm. <laughs> Ya benim canım çok az, hemen öldürüyorlar. Vur lan Ayça, aldım Frank işte bu. Dur. Hayır. Çok üzülürüm, buraya kadar getirdik. Hayır. Dur çok gitme diplerine kız. Geliyorum dur. Dur.
Hadi.
Allah ölme. Ayça niye gaza gittin?
Ya.
Yapamadık mı? Kaç kalmıştı? Kaç kupa aldın?
2.
Oldu mu? Bak bakayım.
Bakayım.
Kaç kalmıştı? Aa bir tane kalmış. Hadi son maç.
Hadi son maç.
Kırmayalım Ayça'yı. O kadar açmak istedi arkadaşlar. Kırmıyoruz.
Bu arada elinden ben <laughs> görünmüyorum.
Videomuz da uzun oldu. Ha pardon. Evet elimden Ayça görmüyormuş. Demin görünüyordu. Şimdi görünmüyormuş.
Hadi şurada bayağı bir güzel yerde doğduk.
Oo mis gibi yerde doğduk.
Sen bunları alabilirsin.
Alırım ben bunları. Ama şeyler geliyor.
Ben de şunları alayım.
Sprout'la Sandy geliyor. Çok tehlikeli.
Dur bek, sen alma ya da.
Geldiler mi?
Hemen ben aldım topuk. Aldım topuk. Ben iki tane aldım buradan.
Tamam.
Topuk.
3 olduk.
Sıkıyor bana Sprout.
Hadi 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 gel.
Öldüm ben. Yok ölmedim.
Ölmedin.
Kaçıyorum.
Kaçıyoruz. Oh, öldün.
Çok az canım var.
Sen öldün mü?
Öldüm galiba. Ölmedim ölmedim.
Ölmedin. Oh, ölmedin.
Çok zor dayanıyorum ama her an ölebilirim. Öldüm. Sen de mi öldün? Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Aynen.
Ya da bir saniye. Ve arkadaşlar an itibariyle bayağıdır kasıyoruz.
Arkadaşlar evet.
Ben Gale'i aldım. O da Carl'ı aldı. En sonunda birinci olduk ve Ayça'nın kutu açmasını izleyeceğiz şimdi.
Evet.
Ayça bir saniye senin tabletini göstereyim. Görünüyor mu Ayça? Evet görünüyor.
Gözüküyor mu? Dur.
Evet dur.
Şöyle mi yapayım?
Heh, evet aç şimdi Ayça. Tamam aç şimdi.
Evet.
Bas bakalım. Çıkmadı. Olsun. Biz bu videoda çok güzel kupalar kastık değil mi Ayça?
Aynen.
Ayça 4000 kupa olup tiki alacak, az kaldı. Ben de 12.000 kupa olup mega kutuyu alacağım. Daha fazla Ayça ile Brawl Stars için like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Ve kanalımıza abone olun, 10.000 abone olun da hızlı hızlı ilerliyoruz. O zaman Ayça yavaş yavaş bitirelim mi? Ayça ile çok güzel Brawl Stars videosu oldu ve ilk defa attık.
Evet, aynen.
Bunu bir günde 40 like, totalde de 60 like yapalım değil mi? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay.